Evet arkadaşlar, benim adım Tarık Cem. Ee, herkesin bayramı mübarek olsun önce. Videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Sonra bayram ilk günün sabah Kurban Bayramı. Raşit on altı milyon. Raşit o kadar ediyor mu lan? Gerçekten etmiyor da ondan sordum. Arkadaşlar Raşit'e on altı milyon verecek gerizekalı var mı? Trabzon varmış. Sağlam ya. Şimdi ofansif orta sahaya bir transfer. on milyona yapılır. Hakikaten ben niye on milyona yapıyorum? Doğru. Tamam, ben on milyona bir transfer çekerim orta sahaya. Kim olabilir? Bilindik bir isim olmaz. Genç. Bir de şöyle sözleşmesi bitenlere bakalım. Potansiyelli ol. Hadi lan. Hmm, bakayım. Bir dakika, yaşlarını da indireceğim bir dakika. Yaşını indirip kiralamaya çalışacağım. En iyileri. Bonservisi elinde lan. sekiz milyon. İmza ücreti. kırk bin veririm maaşında. Beleşe. Beleşe seksen üçlük adam hiç fena değil lan. Gel sen gel. Beleşe seksen üçlük adam bir de yirmi bir yaşında, bir de doksan sekiz potansiyel. sekiz milyon sadece imza ücreti ödedik lan. sekiz milyon imza ücreti de uçuk. Arkadaşlar hissediyorum bu adam yeni Talisca. Yeni Talisca. Hissediyorum Brezilya'da. Yeni Talisca olacak bu adam. Rozi'ye teklif var. Gitsin, onun yerine daha iyi bir sağ bek bulurum ben. Hmm. Bir gitsin bir dakika. Tamam, on milyon var. Sağ bek alacağız. Sağ bek. Genç. Genç. Mümkünse on iki aydan az kalmış. Bak böyle. on milyon. Yok, full. Genç sağ.
Peki ben niye genç alıyorum? Yaşlı da bulunabilirsin. Hem de bonservisi senin olan. Yaşlılar yok mu? Yokmuş. on iki ay kalmış. Oo, hakim sen de. Hakimi bize nah verirler. seksen milyon. Konstantinos Porion. yedi buçuk veririm. Üstüne de çıkmam. Neyse. Tamam lan, sekiz veriyorum. sekiz. sekiz milyon. sekiz milyon hallettik lan. İyi. on iki milyonluk adam sekiz milyona kapadık. Dosta kırklık maaşı kabul etmiyor. kırk beş olsa. Konstantinopol. Konstantine. Şu şekilde bir takım yeterlidir. Bu yeni Talisca. Arkadaşlar bu Prime. Farklı bir Prime kadro. Buna çok özel bir, bir dakika. Buna çok özel bir forma numarası veriyorum Beşiktaşlar için. Şimdi bizden doksan dört aldım. Yeni Talisca. Yeni Talisca. Arkadaşlar bu eleman yeni Talisca. Anderson Talisca. Şu anda Anderson Talisca'dan daha yüksek. İyi transferler yaptık ya. Epey iyi transferler yaptık. Ben Alp'i oynatacağım. Yani bazen.
Gerçekten çok sağlam transferler yaptık ya. Arkadaşlar ben videoyu kısa keseceğim. on beş dakika büyük ihtimalle. Süper Lig'e falan başlayalım. Önermeler oynayalım. Şu Süper Lig'e başlayalım. Önermeler oynayalım. Sonra bakarız. Ben nasıl orada anlıyorum burada? Hmm. Arazi iki tane transfer. sekiz Ersin'den daha iyi bir kaleci bulur muyum lan? Bulamam ben ama. Bir umut. Ee, kale. Yaşı geç. Bayağı yaşlı. Bonservislerinde olan bakalım. Varmış lan. <laughs> Tamam ya. Bir on iki aileye bakalım. Vardır evet. Olur muyum lan? altı mı? beş buçuk veriyorum. beş veriyorum. altı veriyorum lan, altı. altı milyon euro veriyorum hadi. Şaka maka altı milyon euroya seksen beşlik kaleci getirdik lan. üç sene anlaşalım. yüz binlik yüz bin maaş. Ne kadar alıyorsun sen? yüz yirmi. yüz bin diyorum. Evet. yüz yirmi beş bin. kırk bin, bin, yüz kırk bir bin çok. Aman yüz kırk hadi. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle yapayım.
Şu kaleciyi e, kadro dışı bırakalım. Bir dakika. <clears throat> Şu kaleciyi kadro dışı bırakalım. Şu şekilde bir kadro. Okey. Arkadaşlar altı ama hayvan gibi maaş istedi. Adam hayvan gibi maaş istedi. Evet arkadaşlar. Ee, bunu image gibi düşünün. Böyle. Evet arkadaşlar, Süper Kupa finali oynansın. Ondan sonraki maç ne zaman? Şu konferans liginin şu ön elemelerini de oynayalım. Ee, bakalım. Süper Kupa finali. Net aldık büyük ihtimalle ya. Net aldık net. Çünkü böyle bir kadroyla alamazsak ayıptır yani. Değil mi? Şu an net aldık bak. İzle.
Bir şey demek istemiyorum. Kadro uyumu kötü. İyileştirme zamanı. Bir şey merak ettim Allah aşkına. Kadro uyumu kaç? Üzerine kaç adam? Bakın seksen. Düşük, bayağı düşük lan. Şunu bir yükselteyim. seksen beş. Hmm. Arkadaşlar böyle bir şey olmasının sebebi ben kadroyu baştan yarattım. Kadronun bile kendini tanıması lazım. Birbirini tanıması lazım. Beni tanıması lazım en başında. Ondan böyle. Oğlum. Niye işe yaramıyor bunlar? Farkındayım, bile sıkıcı video oldu sonlara doğru ama. Arkadaşlar bir daha abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Allah çözemedim, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. Mübarek bayramlar. Görüşürüz.